Ve Denizli'de iyi tarım uygulamaları yaygınlaşıyor. BULDAN'DA İYİ ÜZÜM ÜRETİCİLERİNE TARIM UYGULAMA SERTİFİKASI dağıtıldı.
Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürlüğü'nün tarım uygulama sertifikası dağıtımı sürüyor. İyi tarım uygulamalarına verilen sertifika, BULDAN'da üzüm üreticilerine törenle dağıtıldı. Kaynakların sürdürülebilir kullanımı, temiz ve güvenilir gıda, insan sağlığı ve hayvan refahı gibi unsurları kapsayan uygulama kentte hızla yaygınlaşıyor. Bakanlık tarafından uygulanan proje kapsamında üreticilere kullanılan kimyasal ilaçların zararlı etkilerinden korunmak üzere korunma seti hediye edildi. Yenice kentte projenin uygulamalarını inceleyen Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürü Sezgin Kutlu, Denizli'de üreticilerimizin iyi tarım projesine katılımları giderek artıyor dedi. Dağıttıkları korunma ekipmanlarının insan sağlığı bakımından büyük öneme sahip olduğunun altını çizen Kutlu, üreticilerimiz uygulama sırasında korunma ekipmanlarını kullanmalıdır. Bu onların kendi sağlığı için son derece önemlidir diye konuştu. Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürü Sezgin Kutlu, Türkiye'nin önemli pazarlarından biri olan Avrupa'nın yakın zamanda sertifikası olmayan üreticilerden ürün almayacağını hatırlatarak bu şartlara şimdiden uyum sağlamamız gerekli dedi. Törende konuşan aynı zamanda bir üzüm üreticisi olan Belde Belediye Başkanı Hacı Mehmet Kesmez, İl Müdürlüğü'ne bu projeyi beldelerinde uyguladıkları için teşekkür ederek çekirdeksiz üzümün ilk hasadının yapılarak ilk ihracata gönderilen bölgede Avrupa standartlarına uymanın çok önemli olduğunu söyledi.